Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle basketbol arena oynuyorum. Benim en çok delirten kuzenim yüzünden zaten bir saattir kayıttayım arkadaşlar. Neyse, videoya geçelim. Bugün sizlerle basketbol arena oynayacağım. İkinci bölümü istiyorsanız en az üç like bırakın. Biliyorum biraz şeyci ama bu da hep aynı şey deniyor. Evet arkadaşlar, yeniliyorum. Yeniyorum onu. Çünkü bu sefer bot geldi. Bot dediğim yapay zeka geldi büyük ihtimalle. Çünkü bu kadar kolay değil benim ligdeki rakiplerim. Aha. elli kere aynı sayıyı attım yani. Yuh yuh, ne attım? Büyük kafa attım. Böyle olabiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi maçı kazandım. İşte oyun bu arkadaşlar. Fakat sizin için videoyu çekiyorum. Ayrıca bildirimleri açmayı falan unutmayın. Eşsiz değeri nasıl sordum diye soruyorsanız, aldım diye soruyorsanız para yatırdım. Zaten eşsiz almak öyle kolay değil. Bir maçı daha yapalım. Arkadaşlar oyun çok güzel.
Oo, bu güçlü çıktı arkadaşlar mesela enerjiden. Çünkü koç kullanıyor. Benim koçum karakter hızına odaklı bir koç. Angry Monkey. Brave Bird. Bekleyeceğim arkadaşlar zaman harcaması için. Arkadaşlar bunun yapay zeka olduğu belli bence. Çünkü çok kötü oynuyor ligime göre. Gerçek oyuncular böyle kolay değil. Smash. O üçlük. yirmi beş saniye ne, ne güçlendirdim be adam. Aa, burada hata yaptım. Yenilgiyi kabullenmeyen böyle insanlar da var. Öğren de gel yok mu bende ya? Şu öğren de gele satın alayım. Nerede? Aa, bende öğren de gel yokmuş. Öğren de gel diye bir şey var arkadaşlar. Yenince ifadelerde kullanıyoruz. Kullanabiliyoruz. Öğren de gel yazacaktım ben arkadaşlar. Ama yazamadım. Nadir sandığımız var. Sizin adınıza bu seri devam gelecek kesin. Kesin gibi bir şey. Videoları on dakikaya daraltacağım artık. Arkadaşlar yirmi iki Eylül, yirmi iki Eylül'de de kuzenimle birlikte m-, maç yap-, yapabilme imkanım var. Ankara'daki kuzenimle.
Evet. Bakalım turnuvada düşmüş müyüz? Bu nasıl dördüncü arkadaşlar? Baksanıza sıfır. Taraftar bile kazanmamış. Arkadaşlar bu son maçımız. Bundan sonra videoyu bitiriyoruz. Maç yapmak isteyen için ismim Deniz Kurt iki bin on dört. Ne? Büyük kafa boşuna mı gitti şimdi? Bu güçlü. Bu güçlü. Smash. Tamam, dönüyoruz. Ne? Aa, bu hile. Ya. Anderson. Ya hile mi? Ya yeter ya. Arkadaşlar böyle böyle kazananlar da var. Ya bu ne abi şimdi, bu ne ya? Top alıyorum saymıyor ya. Hile yani şimdi. Ben de ben de böyle alırım yani. Top eline mıknatıs gibi yapışıyor ya. Ya son bir maç daha yapıyorum arkadaşlar. Artık videoları yaklaşık on dakika yapmaya çalışacağım bu seriden. Ayrıca arkadaşlar çekmemi, çekmemi istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bakalım. O yirmi yedi. Turnuvada oynasak yok. Sıktı turnuva arkadaşlar. Son maçımı yapıyorum.
Ankara'daki kuzenimle maç yapmamı istiyorsanız yorumlarda belirtmenizi öneriyorum. Eğer beklediğim seviyede like atarsanız arkadaşlar özel bir video yayınlayabilirim yirmi iki Kasım'da. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bu oyun öyle bir alkışta yapılacak kadar kolay değil. Bu adam için, bu adam mesela çok fena zorlanıyor. Çünkü kendi denginde olmayan rakipler olabiliyor. Mesela benim dengimde değil bu adam. Ben bu adam uğraşmadan alıyorum. Ama arkadaşlar mesela Brave Bird, Brave Bird yani eşsizleri kartlarını nasıl çıkardığınızı yorumlarda yazarsanız te- mutlu olurum. Teşekkürler. Anderson'u bum bum bum. Evet arkadaşlar. The, hedefim arkadaşlar The Bro seviye üç yapmak. Adamın galibiyet serisini bozduk ya. Özür dilerim. Arkadaşlar bu video burada bit bitiyordur. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Takipte kalın.